Sizin e, tartışmanıza dair detaylar var karşılıklı olarak. En azından ona yönelik bilgiler verirsiniz.
Karşılıklı bir tartışma kesinlikle olmadı arkadaşlar. Biz gerekçelerimizi çok, çok net koyduk. Cizre'den başlayarak çektiğimiz sıkıntıyı, bakan olarak gittiğimizde karşılaştığımız muameleyi ve bunun kabul edilebilir olmadığını ayrıntılarıyla anlattık. Türkiye'nin diğer gerçeklerini anlattık. Ben Vartoluyum. Varto'da cami ve cemevinin ve mezarların bombalandığını, Varto'dan bu kabinede bulunmamdan dolayı beni özellikle lanetleyen telefonlar aldığımı da açık biçimde söyledim. Dolayısıyla da istifa gerekçelerimiz çatışmasızlık ortamının yaratılmaması, savaşın tırmandırılması ve de bu koşullarda seçim güvenliğinin kesinlikle mümkün olmadığı noktasında sabitlendi. Başka da kimse söz almadı. Sadece Başbakan fikrini beyan etti.
Ya arkadaşlar şu
Teşekkür ederim.
Bakanıyla aranızda bir tartışma geçtiğine yönelik.